iki bin yirmi dört Yükseköğretim Kurumları Sınavı, Temel Yeterlilik Testi, Fen Bilimleri Testi. Bu testte sırasıyla fizik bir yedi, kimya sekiz on dört, biyoloji on beş yirmi alanlarına ait toplam yirmi soru vardır. Soru iki. F kuvvetine rağmen hareket etmeyen K, L, M, V blokları ile yüzey arasında oluşan statik sürtünme kuvvetleri F K, F L ve F M'lerin büyüklük sıralaması aşağıdakilerden hangisidir? Farklı malzemeden yapılmış M, iki M ve dört M kütleli K, L ve M blokları yatay olarak ayrı ayrı uygulanan aynı F kuvvetinin etkisi altında yatay beton zemin üzerinde hareketsiz durmaktadır. Bloklar ile beton zemin arasındaki statik sürtünme katsayısının K bloğu için bir, L bloğu için sıfır virgül beş ve M bloğu için ise sıfır virgül sekiz olduğu bilinmektedir. F kuvvetine rağmen hareket etmeyen K, L ve M blokları ile yüzey arasında oluşan statik sürtünme kuvvetleri F K, F L ve F M'lerin büyüklük sıralaması aşağıdakilerden hangisidir? A. F K eşittir F L eşittir F M. B. F K büyüktür F L büyüktür F M. C. F K küçüktür F L küçüktür F M. D. F K eşittir F L küçüktür F M. E. F K eşittir F L büyüktür F M. Yanıt Adana. F K eşittir F L eşittir F M. Soru üç. Demirin öz kütlesi, alüminyumun öz kütlesinden büyük olduğuna göre bir, iki, üç yargılarından hangileri doğrudur? bir. Demir ve alüminyum topa suyun uyguladığı kaldırma kuvveti eşit büyüklüktedir. iki. Tahta topa ağırlığını eşit büyüklükte kaldırma kuvveti etki eder. üç. Tahta top diğerlerinden daha fazla hacimde suyun yerini değiştirir. Yargılarından hangileri doğrudur? Altay, içinde su bulunan yatay zemindeki bir kaba hacimleri birbirine eşit, her biri içi dolu küre şeklindeki alüminyum, demir ve tahtadan yapılmış üç topu bıraktığında ilk ikisinin batarken tahtanın yüzdüğünü gözlemliyor. Demirin öz kütlesi alüminyumun kütlesinden büyük olduğuna göre bir, iki, üç yargılarından hangileri doğrudur? bir. Demir ve alüminyum topa suyun uyguladığı kaldırma kuvveti eşit büyüklüktedir. iki. Tahta topa ağırlığına eşit büyüklükte kaldırma kuvveti etki eder. üç. Tahta top diğerlerinden daha fazla hacimde suyun yerini değiştirir. Yargılarından hangileri doğrudur? A. Yalnız bir. Demir ve alüminyum topa suyun uyguladığı kaldırma kuvveti eşit büyüklüktedir. B. Yalnız iki. Tahta topa ağırlığına eşit büyüklükte kaldırma kuvveti etki eder. C. Yalnız üç. Tahta top diğerlerinden daha fazla hacimde suyun yerini değiştirir. D. bir ve iki. Demir ve alüminyum topa suyun uyguladığı kaldırma kuvveti eşit büyüklüktedir.
Tahta topa ağırlığını eşit büyüklükte kaldırma kuvveti etki eder. E. iki ve üç. Tahta topa ağırlığını eşit büyüklükte kaldırma kuvveti etki eder. Tahta top diğerlerinden daha fazla hacimde suyun yerini değiştirir. Yanıt Denizli. bir ve iki. Demir ve alüminyum topa suyun uyguladığı kaldırma kuvveti eşit büyüklüktedir. Tahta topa ağırlığını eşit büyüklükte kaldırma kuvveti etki eder. Soru dört. Isı alışverişi kesildiğinde bir, iki, üç yargılarından hangileri kesinlikle doğrudur? bir. Buzdolabının içinin sıcaklığı azalmıştır. iki. Süt, peynir ve zeytinin son sıcaklıkları birbirine eşittir. üç. Süt, peynir ve zeytin ortama aynı miktarda ısı vermiştir. Yargılarından hangileri kesinlikle doğrudur? Ahsen, marketten aldığı ve oda sıcaklığında aç parantez yirmi beş derece Celsius kapa parantez bulunan birer kutu süt, peynir ve zeytini içinin sıcaklığı dört derece Celsius olan dış ortamdan ısıca yalıtılmış bir buzdolabına koyduğunda elektrikler kesiliyor. Elektrikler kesilmiş halde kapağı kapalı olan buzdolabındaki ürünleri birbirleriyle ısı alışverişi sona erene kadar yeterince bekletiyor. Isı alışverişi kesildiğinde bir, iki, üç yargılarından hangileri kesinlikle doğrudur? bir. Buzdolabının içinin sıcaklığı azaltmıştır. iki. Süt, peynir ve zeytinin son sıcaklıkları birbirine eşittir. üç. Süt, peynir ve zeytin ortama aynı miktar ısı vermiştir. Yargılarından hangileri kesinlikle doğrudur? A. Yalnız bir. Buzdolabının içinin sıcaklığı azalmıştır. B. Yalnız iki. Süt, peynir ve zeytinin son sıcaklıkları birbirine eşittir. C. Yalnız üç. Süt, peynir ve zeytin ortama aynı miktarda ısı vermiştir. D. bir ve iki. Buzdolabının içinin sıcaklığı azalmıştır. Süt, peynir ve zeytinin son sıcaklıkları birbirine eşittir. E. iki ve üç. Süt, peynir ve zeytinin son sıcaklıkları birbirine eşittir. Süt, peynir ve zeytin ortama aynı miktar ısı vermiştir. Yanıt Bursa. Yalnız iki. Süt, peynir ve zeytinin son sıcaklıkları birbirine eşittir. Soru sekiz. Buna göre çözeltinin hazırlanmasında kullanılan X ve Y malzemeleri aşağıdakilerden hangisinde doğru verilmiştir? Bir kap içinde derişik N A O H sulu çözeltisi bulunuyor. Bu çözeltiden X cam malzemesi kullanılarak beş mililitre alınıyor ve Y cam malzemesi içine konuluyor. Daha sonra saf su ile hacim bir litreye tamamlanarak daha seyreltik bir çözelti elde ediliyor. Buna göre çözeltinin hazırlanmasında kullanılan X ve Y malzemeleri aşağıdakilerden hangisinde doğru verilmiştir? A. X Erlenmeyer, Y büret, B. X pipet, Y balon joje, C. X balon joje, Y büret, D. X beherglas, Y pipet, E. X Erlenmeyer, Y huni.
Yanıt Bursa. X. Pipet, Y. Balon joje. Soru dokuz. Rutherford atom modeline göre bir, iki, üç ifadelerinden hangileri doğrudur? bir. Atomda pozitif yükler çekirdekte toplanmıştır. iki. Atomda elektronlar orbitallerde bulunur. üç. Atom hacminin büyük bir kısmı boşluktur ifadelerinden hangileri doğrudur? A. Yalnız bir. Atomda pozitif yükler çekirdekte toplanmıştır. B. Yalnız iki. Atomda elektronlar orbitallerde bulunur. C. bir ve iki. Atomda pozitif yükler çekirdekte toplanmıştır. Atomda elektronlar orbitallerde bulunur. D. bir ve üç. Atomda pozitif yükler çekirdekte toplanmıştır. Atom hacminin büyük bir kısmı boşluktur. E. iki ve üç. Atomda elektronlar orbitallerde bulunur. Atom hacminin büyük bir kısmı boşluktur. Yanıt Denizli. bir ve üç. Atomda pozitif yükler çekirdekte toplanmıştır. Atom hacminin büyük bir kısmı boşluktur. Soru on bir. Sıvı haldeki etanol ile ilgili bir, iki, üç ifadelerinden hangileri doğrudur? bir. Açık bir kapta her sıcaklıkta buharlaşır. iki. Aynı koşullarda farklı yüzey alanına sahip eşit kütleli iki etanol örneğinin buharlaşma hızları aynıdır. üç. Etanolün denge buhar basıncı içinde bulunduğu kabın hacmine bağlıdır İfadelerinden hangileri doğrudur? A. Yalnız bir. Açık bir kapta her sıcaklıkta buharlaşır. B. Yalnız iki. Aynı koşullarda farklı yüzey alanına sahip eşit kütleli iki etanol örneğinin buharlaşma hızları aynıdır. C. Yalnız üç. Etanolün denge buhar basıncı içinde bulunduğu kabın hacmine bağlıdır. D. bir ve üç. Açık bir kapta her sıcaklıkta buharlaşır. Etanolün denge buhar basıncı içinde bulunduğu kabın hacmine bağlıdır. E. iki ve üç. Aynı koşullarda farklı yüzey alanına sahip eşit kütleli iki etanol örneğinin buharlaşma hızları aynıdır. Etanolün denge buhar basıncı içinde bulunduğu kabın hacmine bağlıdır. Yanıt Adana. Yalnız bir. Açık bir kapta her sıcaklıkta buharlaşır. Soru on üç. Buna göre çözeltide tuzun kütlece yüzde derişimi kaçtır? Belirli bir sıcaklıkta seksen gram tuz ile yüz yirmi gram su karıştırılıyor. Daha fazla çözünme olmayıncaya kadar beklendiğinde tuzun kırk gramının kabın dibinde çözünmeden kaldığı gözlemleniyor. Buna göre çözeltide tuzun kütlece yüzde derişimi kaçtır? Suyun buharlaşmadığı varsayılacaktır. A yirmi, B yirmi beş, C otuz, D otuz beş, E kırk. Yanıt Bursa yirmi beş.
Soru on dört. Hidrojen florürün sulu çözeltisi ile ilgili aşağıdaki ifadelerden hangisi yanlıştır? Yanlıştır, altı çizili. Hidrojen florür, aç parantez, H F, kapa parantez. Standart şartlarda gaz halde bulunan ve suda çözünebilen bir maddedir. Hidrojen florürün sulu çözeltisi ile ilgili aşağıdaki ifadelerden hangisi yanlıştır? Yanlıştır, altı çizili. A. Cam yüzeyleri aşındırır. B. Sulu N A O H çözeltisi ile tepkimesinden tuz ve su oluşur. C. Mavi turnusol kağıdının rengini kırmızıya çevirir. D. Aktif metallerle tepkimeye girerek H iki gazı açığa çıkarır. E. yirmi beş derece Celsius'ta pH değeri yediden büyüktür. Yanıt Edirne. yirmi beş derece Celsius'ta pH değeri yediden büyüktür. Soru on beş. Hücre çekirdeği ile ilgili bir, iki, üç ifadelerinden hangileri doğrudur? bir. İnsandaki olgun vücut hücrelerinin çekirdek sayısı aynıdır. iki. İki katlı bir zar tarafından kuşatılmıştır. üç. Tüm hücreler yaşamları boyunca çekirdeğe sahiptir ifadelerinden hangileri doğrudur? A. Yalnız bir. İnsandaki olgun vücut hücrelerinin çekirdek sayısı aynıdır. B. Yalnız iki. İki katlı bir zar tarafından kuşatılmıştır. C. Yalnız üç. Tüm hücreler yaşamları boyunca çekirdeğe sahiptir. D. bir ve iki. İnsandaki olgun vücut hücrelerinin çekirdek sayısı aynıdır. İki katlı bir zar tarafından kuşatılmıştır. E. iki ve üç. İki katlı bir zar tarafından kuşatılmıştır. Tüm hücreler yaşamları boyunca çekirdeğe sahiptir. Yanıt Bursa. Yalnız iki. İki katlı bir zar tarafından kuşatılmıştır. Soru on altı. Aşağıdaki organik moleküllerden hangisi bir polimer değildir? Değildir, altı çizili. A. Glikojen. B. Kitin. C. Nükleik asit. D. Trigliserit. E. Protein. Yanıt Denizli. Trigliserit. Soru on yedi. Canlıların sınıflandırılmasında en üst kategoriden alt kategorilere doğru gidildikçe aşağıdakilerden hangisinin görünmesi beklenmez? Beklenmez, altı çizili. A. Taksonlar arasındaki ortak özellikler azalır. B. Taksonlar arasındaki akrabalık derecesi artar. C. Birey sayısı azalır. D. Taksonlar arasındaki protein benzerliği artar. E. Canlı çeşitliliği azalır. Yanıt Adana. Taksonlar arasındaki ortak özellikler azalır. Soru on sekiz. Aşağıdakilerden hangisi eşeysiz üreme ile gerçekleşmez? Gerçekleşmez, altı çizili. A. Laktik asit bakterilerinin çoğalması. B. Kara yosunlarında sporla yeni bireylerin oluşması. C. Deniz yıldızının kopan kolundan yeni bir birey oluşması. D. Hidralarda tomurcuklanma ile yeni bir bireyin oluşması. E. Bal arılarında kraliçe arının oluşumu. Yanıt Edirne. Bal arılarında kraliçe arının oluşumu. Test bitti. Cevaplarınızı kontrol ediniz.